Kirayı elden ödeme dönemi kesinlikle bitti. Artık elden ödeme söz konusu olursa ciddi ciddi cezalar var. Yüksek miktarda cezalar var. Konuya ilişkin 17 Ekim 2024 tarihinde bir tebliğ yayımlandı ve yürürlüğe girdi. Artık bu tarihten sonra kirada elden ödeme mümkün değil. Yüksek miktarda da cezalar kesilecek. Bu konuya ilişkin hemen bir video çekelim dedik. Güncel. Avukat Mert Karakeçili soracak. Ben cevaplayacağım.
Hocam merhabalar öncelikle.
Merhaba.
Bu kira ödemede banka zorunluluğu zaten yok muydu? Ne değişti bu tebliğ ile?
Evet, aslında baktığımızda kira ödemede konut kirasında aylık 500 liraya geçmesi halinde banka ve PTT ödemesi zorunluydu. İş yeri kirasında 5 lira 10 lira bile olsa yine zorunluydu. Baktığınızda bir şey değişmemiş gibi görünüyor ama hiç öyle değil. Çünkü bu tebliğ yeni düzenlendi. Böyle bir tebliğ yoktu. Kira ödemelerinin nasıl yapılacağı, tevsik zorunluluğu, yani belge ile kanıtlama, ödediğini kanıtlama, bunu belgeye bağlama zorunluluğu hakkında çok detaylı bir tebliğ geldi ve bu zorunluluklara uymayanlara ilişkin para cezalarına ilişkin de detaylar yer alıyor. Dolayısıyla ya zaten bankadan ödeme zorunluluğu vardı, çok bir şey değişmedi diyemeyiz. Şartlar, kurallar açıkça belirlendi. Cezalar da çok açık bir şekilde yazdı. Onun için önemli bir değişiklik söz konusu.
Bu bankadan ödeme zorunluluğu hem konut kiraları hem de iş yeri kiraları için de geçerli mi?
Evet, artık ikisi arasında hiçbir fark yok. Dediğimiz gibi daha önce konut kiralarında 500 TL'nin üzerindeyse zorunluydu aylık olarak. Şimdi konut kiralarında da ister 10 TL olsun, 100 TL veya 100.000 TL olsun hiç fark etmez. İş yerinde de aynı şekilde mutlaka bankadan veya PTT üzerinden ödenmesi gerekecek. Ama konutla iş yeri kirası arasındaki şu farkı söyleyebiliriz. Konut kirasında bildiğiniz gibi stopaj zorunlu yok. Yani ödeme yapan kiracı ayrıca gidip bir de vergi yatırmıyor. İş yeri kiralarındaysa aslında kirayı verenin ödemesi gereken vergiyi kiracı önce kirayı yatırıyor, bir de götürüyor stopajı yatırıyor, ayrıca bir vergi ödüyor. Aralarında öyle bir fark var. Hani bunu parantez içinde söylemiş olalım.
Günlük kiralamalarda fark var mı?
Evet, bu günlük kiralama, Airbnb meselesi zaten çok ciddi tartışma konusu biliyorsunuz. Çokça videomuz var kanalda bu konuyla ilgili. Airbnb, günlük kiralama, haftalık kiralama, 100 gün ve altında kiralamanın hepsini zaten maliye ticari kiralama olarak kabul ediyor. Bir kere öncelikle bunu söyleyelim. Yani KDV'ye tabi tutuluyor, beyanname verilmesi gerekiyor. Yıllık kiralama gibi değil. Beyanname, onun için ayrıca ticari kazanç şekli beyanname verilmesi gerekiyor. Zaten bu önemli bir sorumluluk oluşturuyor banka yolunun kullanılması konusunda. Ama bu tebliğde ayrıca da belirtilmiş, günlük, haftalık veya aylık bir kiralama, kısa süreli kiralama olduğunda da mutlaka bu zorunluluğa, tevsik zorunluluğuna uyulması gerekiyor.
Hocam yaşlıların bazıları banka kullanmıyor. Bu durumda kira ödemelerini nakit almak istiyorlar veya nakit ödemek istiyorlar. Banka kullanmayan kişiler bu durumda ne yapacak?
Evet, yani yaşlılarda bu var. Kiraya veren de olabilir. Kiracı da olabilir. Veya yaşlı olmak zorunda değil. Belki mandıra filozofu gibi birisi diyor ki ben kredi kartı kullanmıyorum, banka kullanmıyorum. Zorunda mıyım arkadaş diyebilir. Bu tip durumlar için tebliğde açıklama getirilmiş. Demiş ki git arkadaşım o zaman bankaya yatır. Bankada git vezneden yatır. Kişiyi belirt ama mutlaka kiraya ilişkin olduğuna dair açıklamayla yatır. Aslında tebliğin düzenlemenin amacı tevsik zorunluluğu, ispata ilişkin belge zorunluluğu. Buna da şöyle denmiş: İnternet şubesi kullanıyorsan zaten görünüyor. İnternet bankanın mobil şubesini kullanıyorsan zaten görünüyor. PTT ise zaten görünüyor. Bu belgeleri sağlamış oluyor. Dekont bu belgeyi sağlamış oluyor. Hatta çekle ödeme yaparsan yine bu belgeyi sağlamış oluyorsun. Ama gidip ben illa bankadan yatıracağım dersen veya kredi kartı kullanmıyorum, banka internet şubesi kullanmıyorum dersen o zaman da kişinin adını belirteceksin, açıklama yazacaksın diyor.
Mobil bankacılık, internet bankacılığı gibi platformlardan gönderirken ödeme kısmında kira ödemesi kısmını seçmemiz mi gerekiyor yoksa bireysel ödeme şeklinde de gönderebilir miyiz?
Şimdi burada ödeme kısmında çıkan ekranlarda ticari ödeme, çalışan ödemesi, kira ödemesi gibi seçenekler var. Bireysel ödemede. Bu bir zorunluluk değil. Buna ilişkin de maliyenin bir düzenlemesi yok aslında. Buradaki hem kolaylaştırma amaçlı hem de rahat sınıflanması için tercih ediliyor. Eğer siz kira gönderiyorsanız kira ödemesi diye seçmenizde fayda var. Kiracı olarak hem de kanıtlamak için kolaylaştırır. Açıklamaya da yine kira diye yazmakta fayda var. Ama yazmadınız, bireysel ödemeyi seçtiniz. Burada da sorun yok. Yine açıklamaya yazmakta fayda var. Burada hemen şunu belirtelim. Başka ödeme yaptığınızda gerçekten bireysel ödeme, borç vermiştiniz, alıyordunuz. Bu sıra ödeme şekline kira ödemesi diye yazdınız. Karşı taraftakine sorumluluk oluşturursunuz. Çünkü bu kira ödemeleri doğrudan maliye tarafından alınıyor ve kira geliriniz var, vergisini ödemediniz diye hemen yazı gönderilebilir. Onun için kira ödemesi söz konusu değilse kirayı seçmeyin. Ya da karşı tarafa bir yazı gitsin istiyorsanız belki seçebilirsiniz.
Para dışında bir ödeme yapılacaksa, yani takasla veya bir eşyayla, o hallerde ne olacak?
Tebliğde bunu yazmış. Demiş ki aynı ödeme halinde artık belge zorunluluğu da ortadan kalkar. Hani ben bir eşya ile ödedim veya aracım vardı. Bu aracı devrettim. Yıllık kirama karşılık yaptık, takas yaptık denebilir. Ayrıca mahkeme veya icra yoluyla bir ödeme yapıldıysa da aynı şekilde bu zorunluluk yerine getirilmiş oluyor.
Hisseli tapularda durum nasıl olacak?
Evet, hisseli tapularda mesela paydaşlık olabilir veya el birliği mülkiyeti olabilir. Örneğin bir mirasçılık olabilir. Bu durumda bazen şöyle bir durum oluyor. İşte abla, abi, anne bütün kirayı topluyor, dağıtıyor. Aslında bir kişiye ödeniyor. Burada şöyle bir açıklama getirilmiş. Eğer hissedarlardan sadece bir mülk sahibi, hissedarlardan sadece birine bankayla ödeme yapılıyorsa artık bu zorunluluk yerine getirilmiştir. Yani tek bir kişiye ödeyebiliriz. Hepsini teker teker bankadan göndermek zorunda değiliz.
Banka ile ödemeden bahsettik kiraları. Buna karşın çok yüksek cezalar var dediniz. Yani zorunluluğa uyulmazsa ceza ile karşı karşıya kalınacak mı?
Evet, çok ciddi cezalar söz konusu. Özel usulsüzlük cezası dediğimiz bir ceza var. Vergi usulü kanununda belirtilmiş. Bu cezalar uygulanacak. Bu cezalar birinci sınıf tüccarlar ile serbest meslek erbabı, avukat, doktor gibi serbest meslek erbabı için en az 20.000 TL her bir kira için. İkinci sınıf tüccarlar, esnaf vesaire bunlar için de her bir kira için en az 10.000 TL. Mükellef olmayanlar içinse her bir kira için, yani tevsik edilmeyen, bankadan ödenmeyen her bir kira için 5.000 TL'den az olmamak üzere ödenmesi gereken, bankadan ödenmesi gereken kiranın %10'u. Hemen pratik yapalım. 100.000 lira ödenmesi gereken bir kira var. Bunun %10'u ne? 10.000 TL. Kesilecek ceza 10.000 TL. Ama eğer bu kirayı almayan kişi bir örneğin serbest meslek erbabıysa veya tüccarsa ona en az 20.000 uygulanacağı için her kira başına 20.000 lira uygulanacak. 12 ayla çarpın 240.000 lira ceza çıkar. Eğer bu kişi bir örneğin ikinci sınıf tüccarsa aylık 10.000 TL 10.000 TL'ye denk geldi. Bu durumda 120.000 TL ceza çıkar. Yine aynı şekilde mükellef olmayan bir kişi için de 10.000 TL ceza söz konusu oluyor. Başka bir pratik yapalım. Diyelim ki burada banka üzerinden ödenmeyen para 10.000 lira olsun her ay başına. 10.000 liranın %10'u 1.000 lira olur. Ceza 1.000 lira mı kesilecek? Hayır. Mükellef olmasa bile en az 5.000 lira ceza kesiliyor. Yine baktığınızda 12 ayla çarptığınızda 60.000 lira çıkar. Dolayısıyla en az yıllık 60.000 lira cezadan bahsediyor olabiliriz. Kirayı ödeyen açısından, kirayı alan açısından daha yüksek bu durum olabilir eğer kendisinin tüccarlığı vesaire varsa. Ama burada kesilen, yılda kesilen ceza 20 milyon TL'yi de geçemiyor. Hani çok yüksek kiralar var. Bunda da belki elden ödenmiştir. Bu durumda da yine 20 milyon TL'yi geçemediğini söylemekte fayda var yıllık olarak. Bu cezalar her yıl arttırılıyor. Yine yeniden değerleme oranında. Yani biz 2024 yılı için söylüyoruz. 2025 yılında bu çok daha artmış olacak.
Peki kiranın bir kısmını elden verdik, bir kısmını da banka aracılığıyla gönderdik. O durumda ne olacak? Ne kadar ceza kesilecek?
İşte o durumda da Banka aracılığıyla ödenen zaten tevsik edildi. Bunda sıkıntı yok. Elden ödenen için bir ceza uygulanıyor. Hemen bir pratik yapalım. Mesela kira 30 bin lira olsun. Burada 10 bin lirayı bankadan gönderdi. 20 bin lirayı da elden ödedi. Yine 20 bin TL üzerinden bir ceza kesilecek. 10 bin TL'lik kısım tamamdır ama diğer kısımdan ceza kesilecek. 100 bin lira yazıyor kira sözleşmesinde ama 10 bin lira banka üzerinden ödeniyor. Vergi az çıksın diye vesaire başka nedenler de olabilir. 90 bin TL elden ödeniyor. Bu durumda da 90 bin liranın üzerinden %10'dan ceza hesaplanacak her ay için.
Ceza kesildi diyelim. Bu cezaya karşı ne yapılabilir?
Şimdi öncelikle vergi usulü kanunda çeşitli yöntemler var. Uzlaşma örneğin. Uzlaşmak mümkün. İndirim müessesesi var. Buna ilişkin de içeriğimiz var. Uzlaşma indirime ilişkin ulaşabilirsiniz kanaldan. Aynı zamanda dava da açabilirsiniz. Ya bu haksızdı, tespit haksız, böyle bir elden almıyordum kirayı diyebilirsiniz. Vergi mahkemesine dava yoluna da götürülebilir. Çeşitli yöntemler var. Hangisinin mantıklı olduğunu duruma göre karar vermekte fayda var.
Çok teşekkürler hocam cevaplarınız için.
Ben teşekkür ederim. Yine gördüğünüz gibi güncel mali konularla ilgili kanalımızda içerikler yer almaya devam edecek. Onun için takipte kalın, abone olun, bildirimleri açın ki kaçırmayın. Görüşmek üzere.